Ne biliyor, ne görüyor, ne anlıyorsun? Söylesene, kırık çember içinde döndüğümüz kâr, zarar hesabı mı yaşam? Gitmek mi, yoksa yitmek mi gerek? Çamura saplanmış, ağız tadı kaçmış, göçük altında bir harabede, ışığın söndüğü, yolun sonunda bile analitik düşünme zamanı değil midir yaşam? Söyle, kara bulutlar mı sardı ruhunu? Yüzyıllık yalnızlıkta gibisin. Güneş bile ısıtmıyor içini. Bardaktan boşalırcasına yağan yağmur bile açmıyor gönlünü. Söyle hadi söyle, hangi rüzgar, hangi su, hangi toprak götürüyor seni? Hangi çığ altında kaldı da dondu yüreğin? Hava puslu, aklım firari, uzak yollardan anka kuşu gibi gelen sen, bastığın her adımda yüreğimde ayak izlerin. Şimdi gidiyorsun, gidiyorum, kıtalar ayrılıyor birbirinden. Ah, yokluğuna alışamadığım, yokluğun korkunç entrikalar seli. Bak, kimyası yitik birbirinden uzak insanlık. Gece ile gündüz, ekinoksu eşit olmayan, yerle yeksan bir gökyüzü. Depremlerle, tsunamilerle, pandemilerle alabora olmuş yeryüzü. Ay karanlıkta, gölgem yok, simsiyah bir boşlukta. Birbiri ardına dökülüyor yıldızlar. Saat zemberiğine sıkışmış, zaman anlamını yitirmiş. Güneşin doğuşu, batışı farksız. Ah sensiz, sensiz kan gölü yeryüzü, kan gölü.